Sevgili dostlar, şu anda yeni bir videoyla karşınızdayız. Yine çevre yolundayız. Şimdi nereye gireceğiz? Ekinci. Bakın burada sağlam binalar var. O binalarda bir sıkıntı yok. Birçoğu kiralık, satlık. Bakalım Ekinci'ye girelim bir cadde üzerinden. Neler var neler yok. Hep birlikte izleyelim. Kırmızı ışıkta bekliyoruz. Sıcak felaket. Evet, yandık. Gidelim. Yeşil ışıkta. Geçtik. Ekinci'ye doğru iniyoruz arkadaşlar. Buralarda esnaflar devam ediyor. Karşıda da prefabrik yapılar, dükkanlar, evler. Yaşam mücadelesi tam gaz Hatay'da devam ediyor. Bakın yeni yeni işletmeler, prefabrik, oto yıkamalar, oto tamir atölyeleri. Burası Ekinci Mezarlığı. Karşıda binalar. Kiminin tadilatı bitmiş, kimi henüz hiçbir şey yapamamış. Bakın mesela. Burada Tepe Life. Burası ne durumda bilmiyorum. Bence burası hasarsız gibi. Çünkü bakın kiralık ilanları var bir sürü. Oturan var mı ama bilmiyorum. Hiç sanmıyorum ama oturan olduğunu çünkü. Böyle bir hayat belirtisi görmedim. Sağlamsa bile herhalde cesaret edemiyorlardır. Bir de buralarda Ekinci'de böyle lüks iki üç tane site perişan olunca, insanlar orada ölüp kaybolunca cenazeleri tabii biraz sıkıntı. Bakın şeydeki suyu boşaltıyorlar muhtemelen. Depodan çıkan bazı binaların altında su çıkıyor Antakya'da. Biliyorsunuz Antakya bir bataklığın üzerinde, binalardan su çıkıyor. Ve o suyu tahliye etsin diye malzeme koyuyorlar, dinamo koyuyorlar. Ekinci bölgesi etraf bu şekilde. Her taraf su. Burası çok su yoğunluğu olan bir bölge Ekinci. Zaten o Rönesans sitesinin de yıkılmasının, devrilmesinin temel nedeni altında su yatağı olması.
Yolun ortasında bir konteyner. İnşaatçılar koymuştur muhtemelen. Karşıda enkazlar var. Orta hasarlı, ağır hasarlı binalar. Şu binada oturan yok. Evet. Şurada çalışan bir petrol ve market var. Karşıda da işte Rönesans sitesinin olduğu bölge. Bakın hala temelde su çıkıyor. Göl gibi alttan bakın su hareketli. Görebiliyorsunuzdur umarım. Rönesans bakın duvarda otoparkın B elli dört, B elli dört diye otopark numaralandırmalar var. Allah rahmet etsin ölenlere, ailelerine sabırlar diliyorum. Kaybolanlara, özellikle cenazesini bulamayanlara. Onların durumu çok daha vahim. Cenazesi olanların gidip ziyaret edip dua okuyup su dökeceği, bir çiçek götüreceği bir mezarı var, kabri var. Ama bu cenazesi kaybolanlar gerçekten çok acı. Olmamak gibi. Karı koca, dört çocuğu ve bir anneleriyle kayıplara karıştılar depremde. Depremdensonra hiçbir şekilde haber alınmadı. Ne kadar binanın enkazına da baktılarsa, binanın hasarlarına bitmedilerse, nerelere başvurdularsa boş. Bulunamadı. Ne cenazeleri bulundu, ne bir haber. Allah sabır versin aileye. Hatta daha verdiklerine de bilmiyorum. Yine de bulamadı dostum. Buralar bu şekilde. Ufak bir moloz tarlası görüyorsunuz alabildiğine. Yıkılmamış birçok bina da var. Kimi mahkemelik, kimi orta hasarlı. İnsanlar tadilat yaptırmaya da korkuyor. Çünkü diyor tadilat yaptırsak yarın rezerv alanı olsa bir sürü masraf edeceğiz, işin içinden çıkamayacağız. Bu arada Akkent sitesi yıkılmıyor. Oturanlar var. Tek tük. Birkaç tane binası yıkıldı diye biliyorum.
Tadilat bekleyenler de var. Suriyeli. Ha? Hırsız, başka bir şey değil. Aranıyor, etrafı arıyor. Bakıyor ne var ne yok. Ne bulurum, ne çalarım, nereye girerim. O kadar çok şeyle karşılaştık bu deprem süresince. O kadar çok hırsızla, yağmacıyla karşılaştık. Şimdi bakın bu enkazların, ağır hasarlı, orta hasarlı mahkemelik binaların etrafında böyle tipi bozuk bir vatandaş dolaşa dolaşa motorla etrafa baka baka, sağa sola baka baka neyi geziyor? Bakın bizim bir amacımız var. Burada video çekiyoruz. Buraları ölümsüzleştiriyoruz. Buradaki anıları ölümsüzleştiriyoruz. Aşama aşama kaydediyoruz. Ve memleketini özleyen hemşerilerimize, merak eden hemşerilerimize buraları gösteriyoruz. E bu adam ne geziyor? Enkazların, ağır hasarlı yerlerin içerisinde neyi arıyor, neyi bekliyor? Ne için geziyor? Bir düşünün. Burada videomuzu sonlandırıyorum dostlar. Bir mola vermem lazım. Şoka gireceğim. Sonra devam edeceğiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.